Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yeni nesil sorular dördün test, dört nolu testin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Evet. Toplamda herhalde on altı sorumuz var diye hatırlıyorum ben. Evet. Haydi bakalım, Allah yardımcımız olsun. Başlıyoruz. Öğretmeni Elif, Betül ve Mirza'dan üç basamaklı birer doğal sayı söylemelerini istiyor. Elif, Betül ve Mirza'nın söylemek istedikleri doğal sayılarla ilgili ipucu bilgiler aşağıda verilmiştir. Söylemek istedikleri. Söylemek istediğim doğal sayının bütün rakamlarının basamak değerleri farkı altı yüz altmış sekizdir. Söylemek istediğim doğal sayının bütün rakamlarının basamak değerleri farkı. Tamam. Söyle, e, tamam. Elif'in söylemek istediği sayı yedi yüz otuz ikidir. Şimdi yedi, e, yedi yüz. Şimdi şöyle yapalım. İşte geriye bakacağız değil mi? Hepsi. Ha, pardon, soru bir ilk baştaki soru olur mu böyle? Tamam, peki. Şimdi yedi yüzden otuz çıkarsak, yedi yüzden otuz çıkarsa altı yüz yetmiş olur. Doğru mu? altı yüz yetmişten iki çıkarsa altı yüz altmış sekiz olur. Doğru. Elif'in söylemek istediği doğal sayı yedi yüz otuz ikidir. Doğru. Söylemek istediğim doğal sayının sadece tekrar eden rakamlarının basamak değerleri farkı beş yüz kırktır. Sadece tekrar eden. Betül'ün söylemek istediği sayının yüzler ve onlar basamağında kesinlikle altı rakamı vardır. altı yüzden altmışı çıkarsak beş yüz kırk olur. Doğru. Doğru yani. Aynen öyle. Söylemek istediğim doğal sayının sadece onlar ve birler basamağındaki rakamların basamak değerleri farkı yetmiş birdir. Mirza'nın söylemek istediği doğal sayının yüzler basamağındaki rakamı bilemeyiz ama onlar ve birler basamağındaki rakamı basamağında dokuz rakamı vardır. Öyle olur mu canım? Onlar basamağında doksan, birler basamağında dokuz, seksen bir olur. yetmiş bir olmaz. yetmiş bir olmaz. Yanlış. Yanlış yani. C şıkkı yanlış arkadaşlar. Evet. Olmaz. Yani onlar ve birler basamağında dokuz olsa onlar basamağındaki de rakamı basamak değeri doksan, birler basamağında dokuz, doksandan dokuz çıktı, seksen bir olur, yetmiş bir olmaz. Devam ediyorum. Evet. Erva, Ahsen ve Zehra'nın bir miktar cevizleri var. Erva'nın cevizleri Ahsen'in cevizlerinden yirmi sekiz fazladır ama Zehra'nın cevizlerinden on beş eksiktir. Ha. O zaman, o zaman Ahsen, Erva ve Zehra. Şimdi Erva'nın ne kadar cevizi varsa, mesela Erva'nın şey Ahsen'in A kadar cevizi varsa Erva'nın yirmi sekiz fazlaymış. Yani A artı yirmi sekizmiş. A artı yirmi sekiz. Zehra'nın cevizlerinden on beş eksikmiş. Ha, demek ki Zehra'nın cevizleri de bir başka bakış açısıyla Erva'nın cevizlerinden on beş fazla. Yani on beş fazla. Yani yirmi sekiz on beşi toplarsak kırk üç. Tamam. Yani Erva'nın cevizleri Zehra'nın cevizlerinden on beş eksikse o zaman Zehra'nın cevizleri de Erva'nın cevizlerinden on beş fazladır. Dolayısıyla Erva'nın cevizleri de Ahsen'in cevizlerinden yirmi sekiz fazla olduğu için Zehra'nın cevizleri Ahsen'in cevizlerinden kırk üç fazladır. Tamam. Zehra'nın cevizleri Erva'nın cevizlerinden on beş fazla, Ahsen'in cevizlerinden kırk üç fazladır. Doğru cevap A şıkkı zaten. Evet. En çok cevizi olan Zehra'dır. Zehra'dır. altı yıl arayla doğan üç kardeşin şimdiki yaşları toplam otuz dokuzdur. Şimdi o zaman birinci kardeş A yaşındaysa ikinci kardeş A artı altı yaşında olacak. Üçüncü kardeş A artı on iki yaşında olacak. Doğru mu? En büyük kardeş ile en küçük kardeşin yaş farkı on ikidir. Doğru. A şıkkı. Aa, direkt çıktı. Acayip. Çok acayip. Ayşegül şimdi on iki yaşındadır. Ayşegül doğduğunda annesi yirmi altı yaşındaydı. He, Ayşegül sıfır yaşındayken annesi yirmi altı yaşında. Şimdi Ayşegül on iki yaşında, annesi otuz sekiz yaşında. Neden? Çünkü e, anne Ayşegül için geçen zaman Ayşe, e, annesi için de geçiyor. Ayşegül'ün kardeşi doğduğunda ise Ayşegül beş yaşındaydı. O zaman e, Ayşegül ile kardeşi arasında da beş yaş fark var. Ayşegül şimdi on iki yaşındaysa kardeşi yedi yaşında. Tamam. O zaman kardeşi sıfır yaşındayken annesi de otuz bir yaşında olur. Doğru. Ayşegül'ün kardeşi doğduğunda annesi otuz bir yaşındaydı. Doğru. Üçünün şimdiki yaşları toplam elli beş. otuz sekiz, on iki daha kırk, elli, elli yedi olacak. Yanlış. üç B arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum. Her biri bir öncekinin iki katı olan üç sayının toplamı yüz elli dörttür. Birincisi bir katsa ikincisi iki kat olur. Üçüncüsü Bir önceki sayıdan dört kat olur. Bakın. Birincisi bir kat, ikincisi iki kat, üçüncüsü dört kat olur. Neden? Bir öncekinin iki katı çünkü. dört, iki daha altı, bir daha yedi. yedi kat. O zaman yüz elli dördü yediye bölersek iki kere yedi on dört, iki kere yedi on dört. O zaman yirmi iki. Birincisi yirmi iki, ikincisi kırk dört, üçüncüsü seksen sekiz. Tamam mıyız? En büyük sayı ile en küçük sayının toplamı yüz ondur. Doğru. Ortanca sayı ile en büyük sayının farkı kırk dörttür. Doğru. En büyük sayı ile en küçük sayının farkı yetmiş altıdır. Yanlış, altmış altı. Tamam. Devam ediyorum. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı dört yüz seksendir. Eksilen, çıkan ve fark. Tamam. Evet. Şimdi fark ise çıkan sayının iki katı. O zaman çıkan sayı bir katsa fark iki kat. Fark iki kat. Tamam. O zaman çıkan sayı ile farkı topladığımızda eksilen sayı vermiyor mu? Bir kat, iki kat daha üç kat. Demek ki eksilen sayı da üç kat. E tamamı e, çıkan sayı bir kat, eksilen sayı üç kat, fark iki kat. üç, bir daha dört, iki, iki daha altı. Demek ki dört yüz sekseni altıya bölersek bir katı bulmuş olacağız. dört kırk sekiz içinde altı, sekiz defa sekiz kere altı kırk sekiz. sıfır ver buraya seksen. Demek ki bu seksen arkadaşlar. Bu yüz altmış iki kat. Bu da üç kat olduğu için üç kere sekiz yirmi dört, iki yüz kırk. Evet, bu şekilde. Eksilen sayı çıkan sayının dört katıdır. Doğru. Hayır. Eksilen sayı çıkan sayının üç katı. Yanlış. Eksilen sayı çıkan sayının üç katıdır. Doğru. Aa, hiç bulmamıza gerek yokmuş ya. Bir şıkları okumadım ben. Tamam. Vallahi bulmamıza gerek yokmuş ya. Neyse. Terimleri sayma sayısı olan bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı üç yüz yetmiştir. Fark ise alabileceği en büyük değeri almıştır. Eksilen, çıkan ve fark. Tamam.
Evet. Şimdi fark terimleri sayma sayısı. Saymaya nereden başlarız? birden bir, iki, üç, dört, beş diye gider. Fark alabileceği en büyük değeri almış. O zaman çıkan sayı en küçük. En küçük kaç? bir. Çıkan sayı bir. Tamam mıyız? E şimdi eksilen sayı farktan büyük olacak. üç yüz yetmiş. bir çıkar üç yüz altmış dokuz. Ne güzel bunlar eşit olsaydı, eşit olsaydı, eşit olsaydı yarı yarıya olacaktı değil mi? Ama bir fazla. Şimdi üç yüz altmış dokuz zaten bir çıkartalım üç yüz altmış sekiz. Böl ikiye, ikiye bölünmediği için üçün içinde iki bir defa, bir kere iki iki. on altı, on altının içinde iki sekiz defa, dört defa. O zaman arkadaşlar fark yüz seksen dört çık, eksilen yüz seksen beş. Hocam neden çıkana bir verdiniz? Çok mu gıcıksınız çıkana? Yok, hiç gibi sayıya gıcık değilim ama diyor ki fark alabileceği en büyük değeri almış. Ha. Demek ki çıkan en küçük mini minnacık olsun ki yani o yüzden. Ama burada farkın alabileceği en büyük değeri yüz seksen dörttür. Çıkan sayı kesinlikle birdir. Eksilen sayı farkın iki katıdır. Hayır canım. iki katı değil. Yanlış. C şıkkı. Evet. Tamam mıyız arkadaşlar? Neden bir aldığımız? Çünkü çıkanı bir alalım ki fark en büyük olsun. Terimleri bir sayma sayısına eşit olan çıkarma işleminde eksilen çıkandan büyük ise farktan büyüktür. Eksilen, çıkan ve fark. Şimdi eks, e, çıkarma işleminde eksilen sayı çıkandan büyük, çıkan ise farktan büyüktür. He. Çıkan ise farktan büyük. O zaman eksilen sayı çıkan ile farkın toplamına eşittir. Bu her zaman doğrudur zaten. Bunda yapacak bir şey yok. Yok yani. Yok yani. Yok arkadaş yok. Eksilen sayı çıkan sayıdan bir fazladır. Yani eksilen sayı çıkan sayıdan bir fazlaysa ama o zaman çıkan sayı en büyük değeri alamaz ama ya. En küçük değeri alır. Yani bence yanlış. C şıkkı yanlış. B şıkkı mı yanlış? Neden? Çıkan sayı farkın iki katına eşittir. Çıkan sayı farkın. He pardon. İki katına eşit değildir. Doğru. Eksilen sayı çıkan sayıdan bir fazla. Eksilen sayı çıkan sayıdan bir fazla.
Çıkan sayı alabileceği... Ha, anladım. Pardon, ben fark diye anladım. Özür dilerim arkadaşlar. Ben bir önceki sorudan kaldım. Fark en büyük diye anladım. O zaman tabii haliyle B şıkkı yanlış olacaktır. Çıkan sayı farkın iki katına eşit değildir. Yani çıkan sayı en büyük değerini aldıysa o zaman eksilen sayı çıkan sayıdan bir fazladır yani. Değil mi? Evet. Çünkü en büyük değerini aldı diyor. Bu kez tam tersi. Özür dilerim. Evet, devam edelim. Kumbaramdaki paranın en yakın onluğu ve en yakın yüzlüğü sekiz yüzdür. Buna göre hangisi yanlıştır? sekiz yüz kırk dokuz sekiz yüze yuvarlanabilir. En yakın onluğu olmaz. O zaman sekiz yüz dört. Değil mi? Evet. En yakın onluk sekiz yüz. En yakın... Ha, o zaman A şıkkı yanlış. Tamam, A şıkkı yanlış. sekiz yüz kırk dokuz en yakın onluğu sekiz yüz değildir. Yanlış. Tamam, en yakın yüzlük sekiz yüz ama en yakın onluğu o değil. Bunlar doğru. Tabloda verilen doğal sayıların soldan sağa, yukarıdan aşağıya ve köşeden köşeye toplamı altmıştır. He, o zaman on yedi, yirmi daha otuz yedi. Buraya kaldı yirmi üç. Tamam. yirmi sekiz, yirmi daha kırk sekiz. Buraya kaldı on iki. altmış olması için. Tamam. üç, iki, beş, iki, bir, üç, otuz beş. Buraya kaldı yirmi beş. E, yedi, beş daha on iki, iki, bir daha üç, bir de elde kırk iki. Buraya kaldı on sekiz. Tamam. on sekiz, yirmi daha otuz sekiz. Buraya kaldı yirmi iki. yirmi iki, yirmi üç daha kırk beş. Buraya kaldı on beş. Doğru mu? sekiz, yedi, on beş elde var bir. Aynen doğru. bir nolu kutucuğa on sekiz. iki nolu kutucuğa yirmi beş. üç nolu kutucuğa on beş yazılmalıdır. Doğru. dört nolu kutucuğa yirmi iki. beş nolu kutucuğa yirmi üç. altı nolu kutucuğa on iki yazılmalıdır. Bu da doğru. O zaman zaten C şıkkı yanlış oluyor. Tamam. Devam ediyorum. Bir bölme işleminde bölen sayı on dokuz. Bölüm dokuz. Kalan. Kalanı bilmiyoruz. En az, en az olması için bakın sıfır veririm kalana. dokuz kere dokuz seksen bir elde var sekiz. dokuz kere bir dokuz, sekiz elde on yedi, yüz yetmiş bir. Doğru. En fazla da kalana on sekiz veririm ki en fazla olsun. on sekiz eklersek yüz seksen dokuz olur. O zaman A şıkkı yanlış. Bölünen sayı en fazla yüz seksen dokuz oluyor. yüz doksan olmuyor. Devam ediyorum. Kalanın sekiz olduğu bir bölme işlemi aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bölen sayı sekiz olamaz. Bölen sayı kesinlikle dokuz değildir. Kesin değildir yani. Bölen sayı en, en az dokuz olmalıdır. En doğru cevap bu. Çünkü bölen kalan sekiz ise madem bölen en az dokuz olur. Hayır, kesinlikle dokuz mudur? Bilemeyiz. Olmaz yani. Kesin diyemeyiz. Devam edelim. Bir bölme işleminde bölünen sayı ile bölen sayının toplamı yetmiş sekizdir. E, bölünen sayı bölen sayının beş katı. O zaman beş kat, bir katta altı kat. yetmiş sekizi altıya bölersek bir kere altı altı. O zaman bölen sayı on üç. Bölünen sayı altmış beş. Bölünen sayı on, altmış beş, bölen sayı on üç. Bölünen sayı bölümün on üç katına eşittir. Bölüm kaç? Evet, bölünen sayı bölümün on üç katına eşittir. Doğru. Bu da doğru. Çünkü, e, bölüm beş olur arkadaşlar. Bölünen de on beş olduğu için, şey bölünen de altmış beş olduğu için on üç katına eşittir. Bölen, bölen ve bölümün toplamı seksen dörttür. altmış beş, on üç daha yetmiş sekiz, beş daha seksen üç yapar, seksen dört yapmaz. Evet. İki sayının toplamı yüz sekiz, farkı seksen dört. Hangisi söylenebilir? Evet. Arkadaşlar bu ikisini toplayıp ikiye bölerseniz büyük sayıyı bulursunuz. Bir kural vardı böyle. Bu ikisini toplayıp ikiye bölerseniz büyük sayıyı bulursunuz. Toplayalım. yüz sekiz, seksen dört daha yüz doksan iki. Böl ikiye. dokuz kere iki on sekiz. on iki, altı kere iki on iki. Büyük sayı doksan altı. Büyük sayı doksan altı. Küçük sayı on iki. Büyük sayı doksan altı çıktıysa küçük sayı da on ikidir arkadaşlar. O zaman büyük sayı küçük sayının sekiz katıdır. Doğru. Büyük sayı küçük sayıdan seksen sekiz fazladır. Yanlış. Zaten seksen dört diyorsun ya bana. Hiç bulmaya bile gerek yokmuş aslında. Şıklara baksaydık. Değil mi? Evet. Aşağıda Manav Hasan'ın aldığı her bir kasadaki meyve miktarları verilmiştir. Elma kasalarından on yedi kasa. Hmm. Armut kasalarından on dokuz kasa, muz kasalarından yirmi bir kasa alıyor. Hangi ifade doğrudur? Alınan elmalar muzlardan dokuz kilogram fazladır. Şimdi Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bunları tek tek çarpıp çıkaracağız. Yapacak bir şey var mı? Yok. Değil mi? Kısa bir yol düşünüyorum şu an. Elmalar. Bir kasa elma. Bir kasa elma. Bir kasa e, muzdan ne kadar fazla? iki, iki kilogram fazla. Değil mi? Bakın iki kilogram fazla. iki, bakın iki kilogram fazla. Tamam mıyız? on yedi kasada kaç kilogram fazla olur? otuz dört kilogram. Tamam mıyız? Tamam. Ama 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 muzlardan yirmi bir kasa alıyor. Muzlardan yirmi bir kasa alıyor. Yani dört kasa fazla. dört kasa fazla. Alınan elmalar muzlardan dokuz kilogram fazladır. Yanlış. Hayır. Muzlar daha fazla olur. Muzlar daha fazla olur. Muzlar daha fazla. Alınan armutlar elmalardan on sekiz kilogram fazladır. Yani armut ne? yirmi altı kilogram. Ha pardon, ben armutla elmayı mı yaptım o zaman? Bir dakika. Ee, beş kilogram fazla. beş kilogram fazla. on yedide bir dakika o zaman. Tamam, işler değişti arkadaşlar. Şimdi bu bundan beş kilogram fazla. on yedi, on yedi kasada ne kadar fazla olur? Her bir kasada beş kilogram fazla. on yedi kasada beş kilogram seksen beş, seksen beş kilogram fazla olur. Tamam mıyız? Fakat, fakat muzlardan yirmi bir kasa, yani dört kasa fazla alıyor. yirmi üçü çarp dörtte ondan sonrası fazla artık, yani dört kere üç on iki, elde var bir. O çok fazla. E, alınan elmalar muzlardan fazla olamaz. Alınan armutlar elmalardan on sekiz kilogram fazladır. Şimdi armut, a, elma armuta bir, bir kasada kaç kilogram fark atıyor? iki, iki kilogram. Ee, on yedi kilogramda kaç kilogram fark atar? otuz dört. Tamam mıyız? otuz dört. Ama armutlar iki kilogram, iki kasa daha fazla alıyor. iki kere yirmi altı, iki kere yirmi altı, elli iki mi yapar? Evet, on sekiz kilogram fazla arkadaşlar. Doğru. B şıkkı doğru. Tamam, anlatabildim değil mi? Tek tek çarpı hesaplamaktan ziyade şimdi armutlar on dokuz kasa, elmalar on yedi kasa. İlk on yedi kasaya kadar sıkıntı yok. Eşit yani. Her bir kasada kaç kilogram fa-, el-, elmalar fazla? iki kilogram. on yedi kasada otuz dört. Ama iki kilogram, şey iki kasa armut kasası fazla. Bir kasa yirmi altı ise iki kasa elli iki yapar. He, demek ki elli iki, elli iki kilogram fazla. E buradan zaten elmalar otuz dört kilogram fazlaydı. elli ikiden otuz dördü çıkardık mı on sekiz kilogram fazla olduğunu görüyoruz. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Öğrenciler yandaki bölme işlemlerini yapıyor. Öğrencilerin çözdükleri bölme işlemleriyle ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Ela'nın yaptığı bölme işleminde kalan ve bölemin toplamı yirmi birdir.
Tamam. sekizin içinde yedi bir defa. bir kere yedi yedi. sekizden yedi çıktı. bir. on iki. on ikinin içinde yedi bir defa. bir kere yedi yedi. beş. on bir ve beş. yetmiş burada bölelim arkadaşlar. Çok sıkışıyor. bir kere dört dört. otuz beş. sekiz kere dört otuz iki. üç. Evet. doksan altıyı altıya bölersek bir kere altı altı. otuz altı. on altı kere altı otuz altı. Tamam. Şimdi Ela'nın yaptığı bölme işleminde kalan ve bölemin toplamı yirmi bir. on bir, beş daha on altı, on sekiz, üç daha yirmi bir. O zaman Ela iki nolu yapmış. Ela iki olacak. Tamam. Can'ın yaptığı bölme işlemi kalanlı bölme işlemi değildir. Kalansız bölme işlemidir. O zaman Can üç nolu bölmeyi yapmış. Evet. O zaman C şıkkı arkadaşlar. Oya'nın yaptığı bölme işleminde bölüm ile kalanın farkı. Bölüm on bir, kalan beş olduğu için on birden beş çıktı. altı doğru. O yüzden Oya da bir nolu bölme işlemini yapmış. Evet arkadaşlar, böylelikle inşallah ilk kitabımızı tamamladık. Burada da zaten, zaten hep cevap anahtarlarını kontrol ettik ama burada da cevap anahtarımız var. Evet. Buradan kitaplarımız zaten burada tamamı görünüyor, değil mi? Burada. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk kitabımızı tamamladık. İlk kitabımız inşallah hayırlı uğurlu olsun herkese. Bundan sonra, buradan sonra ne yapacağız? Bundan sonra ikinci kitaba başlayacağız. Yine arkadaşlar biz Turbo Yayınlarındayız. Turbo Yayınları'nın ikinci kitabından başlayacağız. Tabii ki ikinci kitabımızda e, burada işte kesirlerle başlıyoruz arkadaşlar. Dördüncü ünite şeklinde devam edecek. Beşinci ünite, altıncı ünite. Yani üç ünite ilk baştaki kitaptaydı. Üç ünite de burada arkadaşlar. Biz dördüncü ünitede kesirler konusuyla devam edeceğiz bir sonraki dersimizde. Bir de sizlerden ricamız, ricam var. Şu, hani ben bir e, gönderi yayınladım. Orada hani okullara göre ne durumdayız, takip ettiğiniz, sınıfınıza göre takip ettiğiniz şeylerde yazarsanız, hani okula göre öndeyiz, gerideyiz. Hani biz de ona göre ayarlayalım kendimizi. Sizlerden ricamız bu arkadaşlar. Bizler bir sonraki dersimizde yeni kitabımızda, ikinci kitabımızda e, devam edeceğiz. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.